Giriş yapmaya üşeniyorum, dur. Evet tabii şey, hepinize selam arkadaşlar, bugün şey yapacağız. Aa, bu giriş şeye benzer lan, Emirhan Kuru'nunkine. Arkadaşlar bugün şey yapacağız, neydi lan? Öylesine neyse. Bunu kasacağız. Bu bak şimdi bunu bir şey gösteriyor yukarıda. Yukarıdaki şey gösterdi ya, onu kasacağız. Çok gıcık olmuşum var kanka. Kasılmıyor ya, kasılmıyor. Gıcık oldum. Dur. Ya ben yokum ya. Ben yok. Oh. Tamam. Piç! Piç! Oh. Mal mısın? Gerizekalı mısın? Aptal mısın? Hadi bugün atacaksın da kanka sen. Öf. Kanka adam atmıyor topu ya. Çok geç atıyor. Piç. Ananı avradını. Adam bana attı. Biraz fazla mı yavaşlıyoruz acaba? Davar gibi yavaşlıyoruz. Abi sen bana gıcıklık için mi yapıyorsun? Adam atmıyor çünkü bak. Atsa topu bana direkt oradan kulüp diye çıkıp atacağım. Atacağım yani. Gol atacağım. Oy. Hadi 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 seni de alayım. Piç. Abi şu Clancy çok güçlü ya. Ben de iyi oynuyorum da. Oynamak istemiyorum şu an. Abi ben bekliyorum adam arası. Bak adam Cordelius'un orada tam mı? Adam ulti o üst tarafa atıyor kanka. Ulti bana da diyor. Ben ne alaka şimdi? Ben ne bok yiyeceğim kanka burada? <clears throat> Allah rızası için siktir git bak. Yapma, siktir git. Tuttum. Allah'ım bari ulti kassaydım. Topu ileri at kanka. Sonra ölüyorsun olduğun yerde. Top sap gibi ortada kalıyor. Kanka o adama oynayın. Annesi pis kadın. Pardon, annesi pis oyuncu. Of ya. Süper noob. Sünger Bob anladım lan niyeyse. Hop kolta bir abi hayvan gibi vuruyor. E kanka, e kanka, e kanka. Piç ya, piç ya. Sen topu tutmayı düşünmüyorsun herhalde. Bu çocuğu. Bu çocuğu. Hadi kankiloşlar. Hadi kank ya. Adam akıllı oynayın ya abi. Bak bakacağım savaş gününe amına koyayım. Bakacağım bahane. Hadi sen hızlı dolu ya. Abi. Edgar. Oha kanka. Abi yok, bizimkiler bok gibi oynuyor. Tuttum kanka, tuttum. Ya bir dur be. Adamlarda 17.000 var. Ne oldu lan? 24.000 var. 24 abi ne alaka o zaman ya? Bize gelen şeylere bak. Abi ya yok vallahi yok ya. Oy bok bir hal aldı. Brawl Stars sadece Edgar kasmak için giriyorum. Ama en sevdiğim karakter Edgar değil. Edgar'ı da sevmiyorum hatta. En yüksek diye kasmaya başlamıştım milattan önce 453'te. At kanka, at kanka, hadi attık, tuttuk. Atamasaydı anarız.
Hadi dol, hızlı dol kanka ulti ya. Ram pam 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 pam. Bak işte böyle olsa tamam. Böyle olmaz verin kanka, tekrar oyna. Bak çok hızlı bitti maç. Çok hızlı bitti. Piç ikisi aynı anda verdi lan. Karşıya geldi kanka. Oğlum ben niye karı gibi kanka lafını uzatıyorum lan? Ve ben niye kanka diyorum? Ben tek başıma oynuyorum. Surge Protector. Abi Surge sen orada olmasaydın var ya. Bu harita Rose Allah'ını sikeyim ben ya. Topu alayım yeter. Abi sen bana nasıl yetiştin ya? Oy. Abi ben neyim ya? Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Size bir şey yapmıyor, iyi yapıyor. Ben piçim ya. Kız birine kızmaya ihtiyaç var. Gel gel. Abi nasıl yiyorsun? Nasıl yiyorsun ya? Ya abi sen nasıl bir piçsin acaba ya? Sen nasıl bir piçsin? Alo Surge. Öf. Çıldıracağım ya. Yok çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Piç! Senin ben kim ben? Sessiz söyledim. Etseydim var ya. Oh. Hadi lan şu oynayayım bir kez. Mondela. Kostümde yeni aldım. Bir test edelim.
Ah tamam, rahatladım. Kanka ne atıyorsun? Ne kadar pislik bir karakter ya. Hadi bu maçı da kazanalım da sinir krizi olmayayım tekrardan. E kanka. <laughs> Küfür de etmek istemiyorum ama. Var ya bir gün olsan şaşarım ya. Helal. Burada birileri vardır ya. Ben 2 saat mi gidiyorum ki zaten? Hayır. Aa nasıl lan? Sersemleyince içinden geçiyor mu? Tamam, bu bilgi şu an çok işime yarayacak. Ya kanka ben niye tekrar sektim lan? Bak bak ben Mondela. Uuuu. Bak bak çok iyi oynuyorum. Çok çok. Bir bok yapamamışım ki oynayayım. Hadi yakında 37.000 olacağım. Ben bunu salsam mı? Sezon kupası da yani 6 gün kaldı. 6 günde ben nasıl kasayım kanka Edgar'ı bine? Yani impossible. Oo, saplayamadık. Ya da sapladık. Mesela bir önceki maç Edgar olsaydım yine kazanırdık. Ama oyun piçi buna izin vermiyor. Dur abi bir sal beni ya. Bak var ya bir daha böyle bir şey yaparsan senin ben karını kızını demem. Bir yapıştırırım. Mesela piçlik diye mi yapıyorsun acaba? Gel. Uf. Uf. Tam tersi olması gerekmiyor mu lan bu durum? E kanka, e kanka, e kanka. Kanka adama saldıracaksın. Topa değil. Pardon, ayıya değil.
<coughs> Tam ultini attım. Kim uğruna feda olmaz ki bu vatanı. Çok yanlış söyledim. Tamam yaptım. Kırdım. Kırmasaydım sinirlenirdim. Adam nasıl ölmedi ya? Kaç milyar kez vurdum adama. Bam. Abi hayır ya. Ben ileri gitmek istiyordum. Dur kaç dakika olmuş bakayım. Bakmadan olmaz. 13. Bununla bir maç daha yürür be. <laughs> Ups. Ay. Ay. Dur, dur. Of. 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 Neyim lan ben? Bizimkiler adam gibi oynasa. Bizimkiler adam gibi oynasa. Piç. Abi ben neyim ya? Üf. Çok iyiyim. Ama bizimkiler bok gibi. <laughs> Bizimkiler bok. Ya. Yok mu lan bunları raportlamak? Oh, shit man, shit. <coughs> Bak şimdi ne yapacağım.
Ben piçim arkadaşlar. Ben de böyle bir piçim. Bana sormayın. Uy. Bam bam bam. Kaç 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 kaç. Hoppala bak bak bak. Baba pro baba pro. Uf. Gel lan trek. Ram pam pam pa pam pa pam pam pa. Ya sen nasıl pissin ya? Ananı avradını, korktum korktum korktum. Korktum, çok korktum, çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Altıma sıçtım lan. Ya piç ya piç. Sokağa çıkıp piç diye bağıracağım ha. Sokağa çıkamam da siteye çıkarım siteden. İyi kanka. İyi, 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 iyi. Bir gidin. Size demiyorum. Oyunculara diyorum. Ahlaksız, şerefsiz, terbiyesizler. SG.